Toplumda bu kez güç gelişmekte olan sanayi burjuvazisinin eline geçer. Burjuvazi kazandıkça ticaret gelişir, fabrikalar işler ve buharlı makine her yere girer. Bu kez sert bir çalışma rekabeti başlar. Yoksulluğu ve sefaleti yaşayanlar için bile.
Lokomotifimiz çalışırsa yakında çok daha rahat edeceksin, merak etme. Bu küçük ailemiz için çok iyi olacak. Akşama görüşürüz çocuklar.
Güle güle baba.
Güle güle baba.
Geç kalıyorum. Hoşça kal anne.
Dur! Sanırım dedikleri yer burası. Aa evet, burası.
Hoş geldiniz üstad. Ben David Gordon. Bu da benim en son icadım. Harika değil mi?